Kasadan verdim onu.
Ne o kızım ne?
yüz elli lira temizlik maddesi yaz.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Yarın tekel var tekel. Ya ne aldın kızım bak.
<laughs> Ay düşeceğim ya. <laughs> Oraya bakma, sakladım.
Ya yüz elli lira temizlik mi olur, manyak mısın sen ya? Allah belanı vermesin. Çekiyor ya. Kızım dalga geçmiyorum bak Gülay.
Bu dükkan neyle temizleniyor zannediyorsun ya?
Ya bırak temiz o, ben temizliyorum onu, suda temizliyorum ben onları.
Yaş. <laughs> Tabii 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 tabii.
Ciddi mi diyorsun kızım?
<laughs> Gelme üzerime. Şiddet yok. <laughs> Git buradan.
Lan biz bir lira nereden kısacağız da nereden hangi borcu kapatacağız diye bakıyoruz, yüz elli lira temizlik parası vermiş ya.
Aynen. Vallahi, vallahi Nurullah'a söylerim bak.
Kapat şunu. Söyle.
Burada can güvenliğim yok.
Ne, ne göster bana onları, ben şeyden geri satarım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.